Zaro'ya ortak olurken zerre utanmadın mı abi? Sen babamın hatırasından da mı utanmadın lan?
Bu hayatta Zülfikar'ın güvendiği tek birisi
Senin sanki bu arada daha çok ihtiyacın var.
Sanki.
Babasını devreden çıkaracak yetkisi var artık. Sen çekilmezsen ben seni deviririm diyorsun, öyle mi Derya Hanım? Sen kimsin? Kimi kimden koruyorsun?
Senden, senin sırlarından koruyorum, yapma.
Var, o da vezir.
Ben sana kılçıksız hallet. Tedbirini ona göre al dedim.
Affedin beni. Ben sizin
Ben senin söylediğin aksine ailemi korudum.
güveninizi kaybedeceğime ölürüm daha iyi.
Ölmesen vezir. O zaman affetmemişti.
Hi. Herkese merhaba. Yeni bölümde gerilim doruğa çıkıyor. Çünkü Timur hiç olmadığı kadar büyük bir tehlikenin tam ortasında kalacak. Arkadaşı Yusuf'u kurtarmak için ağır bir bedel ödemek zorunda olan Timur, bu defa kaderiyle yüzleşecek. Vezir, Yusuf'un hayatını bağışlamaya razı olacak ancak bunun karşılığında çok sinsi bir şart koşacak. Timur tek bir yanlış yapmayacak ve en önemlisi hayatta olduğunu asla ailesine söylemeyecek. Yusuf da bu konuda sıkı sıkıya uyarılacak. Yani o da Timur'un sırrını saklamak zorunda kalacak. Diğer yandan sahneye sürpriz bir isim çıkıyor. Esenler Otogar'a Yahya'nın kardeşi Selim gelecek. Daha gelir gelmez de Timur yani Zafer için gözdağı vermeye çalışacak. Yahya, başından beri Timur'un gerçekten Zafer olduğuna inanmadı ve bu yüzden kardeşi Selim'i onun üzerine salıyor. Selim, Timur'u vurmasa da silahını çekip havaya ateş ederek gözdağı verecek. Ancak Yahya'nın bilmediği bir şey var. Timur bu tür oyunlara çoktan hazırlıklı ve onu korkutmaya çalışanların asla kolayca amacına ulaşamayacağını gösterecek. Asıl heyecan ise dördüncü bölümden itibaren başlıyor. İlk üç bölüm daha çok dizinin oturması için sakin sahnelerle geçti ama bundan sonra aksiyon fırtınası kopacak. Yahya gizli planlarını adım adım devreye sokarken adamlarını sürekli Timur'un yani Zafer'in üzerine salacak. Tabii Timur da her defasında zekasını ve gücünü ortaya koyarak onlara hak ettikleri cevabı verecek. Öte yandan Ziyad'ın Zülfikar Karslı, Alzheimer'ın etkileri nedeniyle çoğu zaman devre dışı kalacak olsa da hem Timur hem de Vezir onun yokluğunu hissettirmemek için tüm gücüyle mücadele edecek. Otogarda dengeler değişirken herkesin kaderi bu mücadeleyle yeniden şekillenecek. Peki sizce Timur Vezir'in şartlarına uyabilecek mi? Yoksa Yusuf'u korumak isterken kendisini daha da büyük bir çıkmazın içinde mi bulacak? Selim'in gelişi dengeleri nasıl etkileyecek? Ve asıl soru, Timur gerçek kimliğini saklamayı ne kadar daha başarabilecek? Yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Eğer siz de Veliaht'la dizisinin final yapmasını istemiyorsanız, videomuzu beğenin, yorumlara düşüncelerinizi yazın ve kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bize destek olun. Daha fazla analiz ve erken güncelleme için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.